Yani onanı sikeyim bir şey çık. Hmm. Lan! Ananı avradını, senin ananı dikeyim. Senin ananı kanırttırayım. Hadi es kardeş. Şu Herobrine gavatının şeylerini yapacağız. Geç. Camın içinden falan geç. Terbiyesiz karı. One man squad.
Meanwhile.
Evet, hepinize selamlar millet. Ben Mehmet ve bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız? Sabotajda yüz doksan bin altın yiyeceğiz abi. Bildiğimiz yüz doksan bin altın yiyeceğiz. Öncelikle diyeceksiniz ki bu gözlük nece amına koydum ipnesi. Bu gözlük nece abi? Benim sabahtan beri montaj yap yapa gözlerim ağrıdı. Benim de dinlendirme gözlüklerim var. Onları kullanıyordum. Şimdi gördüğünüz üzere yüz doksan bir bin dört yüz elli altınımız var abi. Şimdi markete bir girelim bir. Ee, bir önceki videoda dediğim gibi şu lityum kasasından açmak istiyorum abi. Satın al yapıp şöyle bir şundan alsak nasıl olur abi? yirmi beş tane bundan bir alalım bir. Ee, yüz bin kaldı abi. Bundan bir daha alamam. Bu tabanca desen kasası. Ne yapabiliriz? Abura kasası, omega kasası, beta. Sandıklara bir bakalım bir. M P T yetmiş altı ön eklenti sandığı, üst eklenti. Bora on iki. Ne yapabiliriz ki? Şu blok şeyi yok mu ya? Tabanca eklenti sandığı. Satın al yapıp bundan da abi bir yirmi beş tane, on tane alalım. yirmi beş dedim yanlışlıkla. Tabanca aslında yetmiş sekiz bin var. Şuradan tabanca kozmetik, kozmetik. Kozmetik kasasından da bir on otuz tane mi alalım? otuz tane alalım tabancadan. Buradan taarruz yok mu ya? Keskin nişancı kozmetik kasası diyor abi. Satın al. Bundan da bir alalım bir on tane. Keskin nişancı otuz beş bin iki yüz altınımız kaldı. Şunları bir açalım bir. O arada da şeylere bir bakalım bir. Lityum kasası. Şundan bir aç yapalım be abi. Eldiven çıkarttık. Şey desen çık. Arka plan kartı çıktı. Tekrar aç yapalım bir. İki bundan. Desen çıktı bir şeye. Yılan desen çıktı yine ya. Tabanca kozmetikten de açalım abi. Çıkartma çıkıyor şu an. Yine çıkartma. Ama bu olmadı be. Bir tane daha açarsak iyi olur gibi geliyor. Şu an kayıtta mıyız? Kayıttayız. Anahtarlık gördüm orada. Destansı, efsanevi tilki çıktı. Canik. yirmi üç. İki tane de keskin nişancı mı açalım abi?
Çıkartma, şapka, anahtarlık, çıkartma çıktı. Öldürme sayacı çıktı. Bir daha aç. Anahtarlık, anahtarlık, çıkartma. kırk yedi çıkartması çıktı. Sandık olarak bence tabanca eklenti sandığından bir açalım be abi. Ne çıkarabiliriz? Lazer çıktı, lazer çıktı. Dürbün çıktı. Mavi lazer çıktı abi. Tekrar aç. Bir şeyler çıkıyor ama şu an göremiyorum pek fazla. Sarı lazer. Geç abi, tırt. Şöyle. Turkuaz lazer. Bana susturucu lazım. Üst eklenti lazım. Wolverine. Hmm. Sen de açalım bir. Bakalım birkaç tane kaldı. beş tane kaldı. Şu lityumları açacağım abi. Hepsini açalım bir lityumları. Desen çıktı, desen çıktı. Gradient diye bir şey çıktı ama. Hadi güzel. Yani onanı sikeyim, bir şey çıktı ama Aqua desen çıkarttık. Aqua. P üç yüz elli tabancaya aqua desen çıkarttık abi. Aç. Tabancaya aqua desen çıkarttık. Çok güzel oldu abi. Peridot. Vallahi billahi var ya, çok güzel oldu ha. Tabancaya aqua desen güzel gitti. Dur hatta P üç yüz elliye geldi değil mi? Onu, ona bir bakalım da bir. Dur tamam de. Özelleştir. Tabanca. P üç yüz ellimiz nerede bizim? P üç yüz elli desen. Dur şu an şu an burada bir bulanık gösteriyor. <laughs> Harbi harbi şu an bulanık gösteriyor ha. Ön eklentimiz yok. Üst eklentimiz yok. Çıkartmamız yok. Öldürme sayacı yok. Anahtarlık yok. Alt eklenti yok. <laughs> Amına koyayım. Ee, kozmetik arka plan kartı dedi. Bak mesela şunu. He. O işe mi yarıyormuş? Tak yapalım abi. Başka da var mı? Aslında şu da iyi gibi duruyor da diğeri daha güzel. Spreyleri geç. Eldiven geldiydi ama bana. Öyle gördüm en azından. Şu an şöyle şöyle güzel oldu bak ha. Şu güzel oldu. Kasalardan on beşe bir tamamlayalım. Biraz da diğerlerini açalım. on sekiz tane var. üç tane daha açalım. Hadi. Pink çıktı. Şu an ya benim sesim az. Heh, bak şu an biraz daha iyi gelmesi lazım. Abi avcı çıktı. Bir tane daha aç.
Bak ananı satayım, o eldivene bayılıyorum ben, dur. Envanter. Dur, özel eşyalar değil, özelleştir. Oğlum daha demin oraya nere nereden girdim ben? Abi daha demin bundan çıktı. Harbi harbi daha demin ondan çıktı. Allah Allah. Neyse dur bakalım bir. on beş oldu. on beşten on beşi de şundan yapalım. Hep aynı şeyleri vermesi iyi olacak ha. yirmi bir tane oldu abi. Hadi iyi bir şeyler çıkart. Yonca'yı geç abi. Yonca'yı ne yapalım, anahtarlarız. Hadi. Hadi. Öldür sayaç. M dokuza çıktı. M dokuz bak biraz daha güzelleşti. M dokuz da kullandığım silahlardan biridir. Üf. Vallahi Canik de iyi coştu ha. Rozet çıktı Glock on dokuza. Bir daha açalım. Hadi. Öldür metre. Bak M dokuza çıkıyor genellikle. Hadi. Kutsal tilki. Yani. Bir tane kalmış. Onu da açıverelim. Şu an bakalım kayıttayız değil mi? Kayıttayız. Pusula çıktı abi. sekiz tane. Şundan da beş yapalım ya da hepsini açalım ya bunu. Hadi. Bir daha aç. Bakalım bir. Öldürmetre çıktı bak F R F iki. Geç. F R F ikiler güzel gidiyor ha. Patlamış mısırı ben ne yapayım abi. Kutup ayısı çıktı çıka çıka amına koyayım ya. Nasıl bir şans varsa. Oğlum. Kayıttaymışız ya la. Anahtarlık kum saati çıktı. Hadi. Hadi. Gitar çıktı. Tekrar aç. Odayı sekizden fazla açmadık değil mi? Şu an altından açmıyordur inşallah. Oo, güzel. Ha bak sonuncusunu mu açtık? Yok, doğru. Tabanca eklenti sandığı. Aç abi. Bunu da bir bitirelim bir.
Mavi lazer. Tekrar aç. <clears throat> Mor lazer abi. Lazerden başka bir şey ver bana. Gözünü seveyim. Heh. Misal. Ne kadar tatlı. Bak gene mor lazer verdi ama. Bakalım bir. Aman sikim bir şey geliyor ama. M dokuza kırmızı lazer geldi. Efsane. İyi oldu gibi olmadı gibi bir özelleşmeden bakalım bir. Dur envanterden takas kontratı. Şu an bizde bunlar var abi. En son bir bakalım mı bir? O değil yalnız benim de eldiven çıktı. Eldiven gözüktü arada ama niye eldiven vermedi ki? Sen markete gidelim. Şu sabotaj altını geç. Klan. Klan kurabiliyoruz mu? Klan kur desek mesela. Klan adı, klan kısıtlaması. Klan kuralım derseniz kuralım abi klanı. Özel eşyalar, haykırma eşyası, silah isim değiştirme, isim değiştirme, statistik sıfırlama. Abi. O değil var ya, benim bir, biraz daha bir şey alasım var. Ama ne gibi var? Canik ön eklenti, sprey kasası, canik üst eklenti. Pompalıyı geç abi. Ön eklenti sandığı, satın al. on tane tamamla. M P T'ye yüklenelim mi abi? M P T'ye yüklenelim ya. Üst eklenti sandığında beş bin diyor abi. Bizim yirmi iki binimiz var. elli bin istiyor. Bir tane mi as? Yok, hiç almayalım daha iyi abi. Para boşa gidecek değilse. Scar kullanmıyorum o kadar. Hafif makinalı tabanca eklenti sandığı. Desen, desen yok mu ya? Bu kasalar da mıydı? Desen kasası. Ha. Keskin nişancı desen kasası. Satın alabiliriz aslında. beş tanesini on beş bin istiyor. Aldık. yedi bin yedi yüz diyor abi. Oo, ne yapalım? yedi bin yedi yüz istiyor. Taarruz desen kasası. yedi bin yedi yüz. Bir tane al. Dur bir daha alacağım. Bir tane daha al. iki bin yedi yüz. Bir tane kaldı. Onu da aldık mı? Tamam. Envantere gidelim abi. Kasalar. Lityum kasasını açmaya devam edelim abi. Bıçaklar var burada. Karambit kelebek bıçak var. Bak eldiven gösterdi yine. Tekrar aç diyelim. Bakalım. Geç. Odaya var ya bir bıçak çıkartırsak. Kelebek mi geçti oradan? Dur. Dur oğlum.
Ay bir an var. Abi şundan geçti gibi gördüm ben ama. Vallahi bir an ondan geçti gibi gördüm. Neyse aç yapalım abi. Herhalde en sondaki ne veriyor ya? Gene eldiven geçti ama eldiven vermedi. O kuru kafa desen tar yirmi bire verdi. Bakalım abi eldiven. Bak yine eldiven verdi. NATO. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Altın desen verdi. dokuz tane kaldı. Bunu beş tane yapalım biz. Ya da hepsini direkt açalım abi, ne olacak? Bakalım. Topaz yani güzel gözüküyor orada gördüğümüze göre. Hmm. Ananı sikeyim, bir şey geldi. Magma desen. F R F ikiye. F R F iki. O dur. F R F iki. Dur abi. F R F iki nerede? Keskin nişancı diye biliyorum ya. Hı. Üst eklenti buna yok. Desen. Üf. Ananı sikeyim. Oğlum harbi efsane bir şey oldu. A K kırk yedi bundaydı değil mi? Şu, şu seni kullan. Öldürme sayacı. Öldürmetre kullanalım değil mi ya? O biraz daha modern duruyor. Anahtarlık yok bunun. Alt eklentisi de yok. Ön eklentisi var. Üst eklentisi yok. Üf, abi çok taşşaklı durdu be. Vallahi billahi var ya birader. Eldiven yine yok. Bak daha demin şundan falan da geçti. Kapalı zaten takım akı falan. Sprey de çıkmadı. İsim şeysi çıktıydı. Bak iki üç tane var. Neyse kasalar. Bu üç şu taarruz dur. Heh. Taarruz desen kasası. Şöyle, bundan zaten az aldık. üç tane aldık. Paramız yetmedi. Bu güzel durmuş. O da yaygın diyor. Ama güzel duruyor ha.
Urban değil. Bitti bu da burada. Sandığımız var mı? Aa, M P T yetmiş altı. Ön eklenti sandığı. İnşallah iyi bir şey verir. Bir tane daha ver. Bundan da açalım biraz. Toplam biz kaç tane kasa açtık la? Vallahi unuttum kaç tane kasa açtığımızı. Ciddi ciddi unuttum. Tekrar aç. Şöyle iyi bir şey verse keşke ya. M P T yetmiş altı Ghost'ten. Güzel güzel. Hani benim açımdan iyi. Tekrar aç. Son bir veya iki kaldı galiba ya da son kasamız olabilir. Tekrar aç. Bakalım. Tekrar aç. Hadi. Güzel. Aa, bir tane daha var abi. Niye bitmiyor ki? Bak. Gene Wolverine verdi ve bitti. on beş tane tabanca kozmetik açalım abi ya. Tabanca, kozmetik, kozmetik, tabanca. Tetris. P üç yüz elli. P üç yüz elli Tetris verdi. Vay. Deseni güzelmiş de çıkartması. Zeus tekrar aç. Hadi. Yani. Ağam şam bir şey yok da iyi. Eh. Kutsal tilki. Bir daha açalım abi. Hadi. Gene Tetris verdi P üç yüz elli abi. Kum saat destansı M dokuzda yine aynısını verdi. Amın böyle M dokuza. Hadi. Zar geldi. Hadi. Hadi. Ha bak Revolver'a geldi. Bu güzel oldu. Revolver, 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 Revolver'a. Ha, Revolver'a gelmesi güzel oldu. Bak bu bu da geldi. A P'ye gelmiş. Yine iyi ya. Güzel. Güzel. Yani. Hangisi şimdi? O, piti piti, kare, mala, sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Hamama gittik, temizlendik. Keskin nişancı kasası geldi. Hadi. Hadi. Buz desen geldi abi ya.
Güzel. Hadi. Şey taka verdi bu sefer bana. Hadi. Hadi. İyi bir şey verse de sevinsek. Aman sikeyim, bir şey verdim. Oğlum sikeyim. S R S A ikiye magma desen. S R S A ikiye magma desen verdi. S R S A ikiye magma desen verdi vallahi billahi. Bakalım mı abi? S R S A iki. Dur nişancı. Aga bu oto tarzı ya galiba. Ama kullanırız herhalde ya. Olabilir, kullanabiliriz. Üst eklentimiz yok. Ön eklentimiz de yok. Alt eklenti desen yok. Anahtarlık, kum saatimiz var. Kullan. Öldürme sayacı yok. Çıkartması yok. Ama yine kullanılır ya. Envanter. Kasalar. dört tane tabanca kozmetik kaldı abi. dört tane tabanca kozmetik kaldı. İnşallah iyi bir şey verir. Moralim bozuluyor. Toplam kaç kasa açtık ki? Alfa verdi bak. Bu yine iyi. Abi bir an valla satın aldı zannettim. iki yüz lira altın kalmış ama daha demin yüz doksan bindi. Hadi. Aç bir tane daha. Hadi. Hadi. Tamam, bu bitti. Geriye kaldı lityum kasası. Bundan da bir bokum çıkmayacağına göre artık. Bir bokum çıkmayacağı için kafam rahat. Şimdi benim de şans yok. Şansım sikim, mouse gitti. Dur şu an mouse yok abi. Dur bir saniye. Heh, mouse'um geri geldi. Hadi. Yok aga. Tırt. Ananı sikeyim. Böyle geliyormuş işte. Böyle geliyormuş işte. Ne kozmetik eşyalar. Baba numara durdu birader. İki tane kaldı. Açalım mı abi? Ya. Ananı sikeyim, şimdi sülfür çıktı. Sülfür çıktı. Oğlum. Bu eldiven daha <laughs> güzel durdu. Son lityum. Bismillahirrahmanirrahim. Çıkmayacak ama bir şey.
Abi bir an var ya kalbime indi. Bir an Allah çarpsın kalbime indi. Bak yemin ediyorum bıçak gördük zannettik. Dur abi şimdi A K'mize bir şey gelmedi galiba ya. A K'ye bir şey gelmedi herhalde. Aynen buna bir şey yok. Bora on iki. Ön eklentimiz yok. Üst eklentimiz yok. Desen desen şu var. Bunu kullanalım. Desensizlikten iyidir. Ve şu an desen gözükmüyor. Çıkartmamız yok. Öldürme mesajımız yok. Anahtarlık yok. Alt eklenti yok. Ön eklenti zaten yok. Deagle. Ha bak Deagle'a desen geldi abi. Üf, çok tatlı durdu be. Ön eklentimiz yok. Alt eklentimiz yok. Anahtarlık yok. Öldürme mesajı yok. Çıkartma. Seni kullanalım. Yapacak bir şey de yok. A W P'ye de bir şey çıkaramadık galiba ya. Vallahi A W P'ye de bir şey çıkmadı. Nova'ya da çıkmadı galiba. Dur envanterden bakıverelim. Şimdi bak dur. Takas kontratı efsanevi olan neye çıktı? Magma, magma desenlerimiz var iki tane. S L S ile F R F iki. Ee, M dokuzda P üç yüz elli. Destansıya bayağı bir şey çıktı herhalde ya. Özelleştirmeden nişancıya bir gidelim mi? Dur. Bu araya bir şey çıkmadı zaten. A W P'ye de çıkmadı. A V M'de de bir şey yok herhalde. Şunu da çıkaracağım abi. Bu kötü duruyor. Desenimiz yok. Çıkartmamız yok. Öldürme mesajımız yok. Anahtarlık yok. Alt eklenti yok. K N T yetmiş altı. Şu M P T'ye bir bakmak istiyorum abi. Bak şu gelmiş. Şunu kullan gitsin. Heh, şu da var. Bunu da kullan gitsin. Ee, şu M P T'ye bir bakmak istiyorum. Makinalı. M P T yetmiş altı. Ön eklenti. Seni bir kullan bir. Üst eklentiye bir şey çıkaramamışız. Desenimiz yok. Çıkartmamız yok. Öldürme sayacımız yok. Anahtarlık yok. Alt eklenti yok. Anasın ama o kadar ben şey açtım. Yok da yok. Oo, envanterimize bir gidelim mi bir? Yine bir bakalım be abi. G üç, A üç, A P seksen beş, seksen beş, Canik. Şu şeye bir bakalım bir ya harbi. Tabancaya bir bakalım be abi. Deagle'ımız bu. Glock on dokuz. Ön eklentimiz yok. Üst eklenti yok. Desen yok. Çıkartma şu var. Kullan. Öldürme sayacı yok. Anahtarlık sen varsın. Kullan. Alt eklentimiz yok. Ön eklentimize baktık zaten. Canik. Canik'e bayağı bir şey geldi herhalde ya. Desenimiz yok bunda. Çıkartma. Heh, şu geldi.
Dur. Çık. Öldürme sayacımız var bir tane. Anahtarlık yok. Alt eklenti yok. Ön eklenti sen varsın. Kullan. Yo, yine iyi oldu. E, dur. Tabancaya bakıyorduk biz en son ya. Şu M dokuz da güzel oldu birader. M dokuz da güzel oldu ya. Yanlış hatırlamıyorsam tabii, şimdi tutup da görmediğimiz şeye şey yapmayalım da bak şu var. Kullan. Elektarlar. Elektarlık. Öldürme sayacımız. Seni kullanalım ya. Çıkartmamız yok. Desenimiz yok. Yok ya, vallahi güzel oldu gibi bir şey. Revolver'a bir şey gelmişti herhalde. Ön eklentimiz yok. Alt eklentimiz yok. Anahtarlık. He, şu mu geldi Revolver'a? Öldürme sayacımız yok. A P seksen beş desen kullan. Bu şu an benim grafiklerim düşük olduğundan dolayı böyle gözüküyor. Üst eklenti yok. Ön eklenti yok. Alt eklenti sen varsın. Kullan. Anahtarlık seni kullan. Öldürme sayacımız yok. Videoda yirmi beş dakika olmuş. Ee, neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmazsanız da çok sevinirim. Ee, klan kuralım derseniz kurabiliriz. Hatta klan kuralım mı ya? Klan kur desek para mı diyecek ki acaba? Klan adı Mehmet Kara Ailesi diyelim. M K A dokuz bin altın diyor bak. dokuz bin altın istiyor. Şimdi bunu veremeyiz biz. Ee, neyse arkadaşlar, bölümümüzün daha sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için konuşamadım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.